Paşasın ne paralı, olsa da bahtı karalı, bu alemin tek kralı, bir tek sensin Ankaralı. Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Arkadaşlar videolara duymuş olduğunuz ilgiden dolayı çok çok teşekkür ederim. Dünkü video iki bin like gelecek dedim. Valla herkes böyle elinden geleni yapmış. Dünkü videoyu iki bin like'e getirdik. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Valla sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Valla cansınız. Muah, kucak dolusu öpüyorum sizleri. Yine bugün efsane bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Spoiler vermeyeceğim. Videolar her zamanki gibi efsane arkadaşlar. Nacizane yine bugünkü videoya böyle iki bin like'ı başarırsak çok mutlu olurum. Fazla vaktinizi almayayım. Dün bir de çok goy goy yapıyorsun, çok boş yapıyorsun demişler. Moralimi bozdular arkadaşlar. Fazla bugünkü videoda boş yapmayacağım. Sizleri fazla rahatsız etmeyeyim. Hadi videoya geçelim. Ne paşası ne karalı, olsa da bahtı karalı, bu alemin tek kralı, bir tek sensin Ankaralı. Ne paşasın ne...
Çok keyif aldı herhalde burayı.
Selamünaleyküm.
Aga be sesi ne güzelmiş.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Aa, teşekkür ederim arkadaşlar.
Aleykümselam.
Çok mutluyum. Valla keyfim yerinde, sormayın valla. Bugün pek fena oynarım ha.
Valla bayağı sesin iyiymiş.
Valla. Eyvallah. Bugün kendime kıyak yapacağım. Kameski'ye gideceğim anasını. Her gün Zarki'ye gidiyordum. Değişiklik olsun, bugün Kameski'ye gideceğim.
Nereye gideceksin? Nereye gideceksin?
Biz de rank kasıyoruz da Kameski Star Ben,
Kameski.
He.
Starbel'e gideriz biz de kanka.
E tamam, ben şey yapıyorum. Bir numarayı takip ettim.
He oraya gidek. Oraya gidek orası iyiymiş.
Gidek gidek daha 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 gidek daha gidek. O üstümdeki sete tek attım la. Üstümdeki sete tek attım
Üstündeki
Sen dağda ne
arada.
set
işin var?
Ne yaptın ne yaptın?
Üstümdeki sete, sete, sete tek attım.
Neredesin bakayım üstündekine?
Gel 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 burada bak. Valla çok iyi set ha, tek attım valla.
Ana geç.
Çok şanslıyım, yemin ediyorum.
aşağı indiğimizde bakarız.
Yeminime Kur'an. Acayip şey mutluyum bugün.
Sen nerelisin ya? Dört numara.
Ben Ankara Ankaralıyım. Siz nerelisiniz?
Oo, Maraşlıyım ben.
Maraşlı mı? Ay.
Bence Bingöl'dü.
Şey mi? Kahraman olandan mı?
Aynen.
He.
Vanlime, Vanlime.
Bence bu maç win olur.
İki numara, üç numara.
Ne diyorsunuz?
Siz nerelisiniz?
Olur olur herhalde.
Ben Bingöllüyüm.
Bingöl.
Ben Konya.
Hı hı.
Konya.
Konya.
Ha.
Ana Konya bize yakın lan Ankara. Sen de benim toprağımsın. İkimiz de çorak yerde yaşıyoruz.
Ve aynen aynen.
Hadi o zaman bu maçı kazandık.
Et ekmeği güzel yapar benim kankam değil mi? Bahar.
Evet. E, bizi nereye götürüyorsun?
Ankara'da ne iş yapıyorsun?
Ta nereye?
Rohan.
Hey.
Ne iş yapıyorsun Ankara'da?
Ben pavyonda çalışıyorum.
Pavyonda mı çalışıyorsun? <laughs>
Oha.
Ne?
Nereden bildin la?
Hiç şaşırmadım. Ankaralıların hepsi pavyonda çalışıyor çünkü.
Abi bizim geçim kaynağımız bu.
Benim de bir arkadaşım var.
He.
Garson, şef garson.
Ha ben ben bulaşıkçıyım la.
Stewart.
Aga be.
<laughs> Stewart, Stewart.
Ne ne var? Site var mı deniyor la bulaşıkçıya?
Bulaşıkçı. He,
Oğlum be, benim mesleğim çok cool bir meslekmiş la. Ben bundan sonra diyeceğim, ben site varım diyeceğim anasını satayım. <laughs>
tamam.
Yaşın kaç?
Çok çok cool. Yaş otuz iki.
<clears throat> Maşallah maşallah.
Maşallah.
He, sağ ol, Allah razı olsun.
Maşallah.
Biraz sonra mesaiye gideceğim biliyor musun? Saat dokuz. Daha pavyon yeni açıldı. on ikiye kadar işte bulaşıklar falan biraz bir iki, ben on ikide gidiyorum mesai. Sabah beşe kadar yıkıyorum.
Tertemiz.
Aa, iki kişi var üstümüzde bu arada.
Alırız ya onları. Onlar kolay iş.
Bende nacak var, nacak. Nacakla mutlu mü?
Ne?
Nacak, nacak.
Olur abi olur. Tava, yumurta yumurta tavası varsa.
O ne?
Balta, balta.
<laughs>
Yeni mi başladın abi sen bu oyuna?
Nereye doğru gideceğiz?
Amcaoğlu ben yani üç haftadır falan oynuyorum ya.
Normal.
İki telefon geldi.
<laughs> Anladım. Oturup duruyor.
<laughs>
Sokak ortasında ne işin var öyle?
Kal geldi kanka, ne yapayım?
Rocco.
Efendim?
Bir bekle, bir dursana abi ya. Dur bekle de.
Durdum.
Dur dur bekle bekle. Sana yetişemiyorum. Benden önce gideceksin, hangarları lootlayacaksın değil mi?
Ee, bıyığı.
Biz nereye gidiyoruz bu arada,
<laughs>
Ay.
böyle alıp başımızı gidiyoruz?
Adamın bıyığı bile var lan. Realde de var mı bıyığı?
La Rocco üstüne niye bir şey giymedin la? Götün göbeğin açık.
Yok ben göbeğim açık gezmeyi seviyorum.
Bakacağım bakacağım dur.
He?
Göbekliyim ben. Göbekliyim ben, göbekliyim.
Oğlum niye çıplak geziyorsun la harbiden?
Kaslarını göstermeyi seviyor.
<laughs> Adam benim göbeğime sardı ya lan.
Oğlum meme memen her yerin görünüyor la. Ayıp la.
Bu bu yeni stil, yeni stil. Karakter böyle daha ince gözüküyormuş.
Sen nasıl konuşuyorsun kızların yanında skill mikil?
Adamlar vuramıyor. <laughs>
Ne demiş? Bir şey demedi ki.
Stil, stil, skill değil, stil.
He.
He stil.
Aynen. Bu şeyler de oluyor ya hani.
Her şey yanlış anlıyor ya.
Pavyondaki dansözler de oluyor ya. Böyle renkli renkli.
He.
He, sen biliyorsundur Rohan onu.
Stil.
Bil, bil, bilmem mi ya?
Beni de al beni.
Ama ben onları göremiyorum. Ben arka tarafta çalışıyorum.
Oo motor. Motoru da var ha. R P mi açtın sen?
E bu, bu hesap arkadaşın hesabı la. O iki kere R P açmış.
Arkadaşım. Bıyığına bak, adamın bıyığı var ya.
Ana.
Aha atladı. Ne yapıyor?
Nasıl düştüm la? Nasıl düştüm la? Sür sür amcaoğlu, ben bunu süremiyorum.
Motor sürmeyi bilmiyor.
Oraya adamlar gitti de biz nereye gidelim?
Valla biz de oraya gidelim yani. Pilavdan dönenin kaşığı kırılsın. Aa adamlar geliyor arkadan. La buranın, buranın da ne müşterisi varmış la.
Gittiler.
Dur dur amcaoğlu, önümüzde adam var.
Aa adam var.
Önümüzde.
Aa, fişek attılar.
Gittim gittim.
La beni bayılttılar.
Aga.
Beni bayılttılar, gelin. Vurdu beni. Nasıl vurdu lan orada? Hile.
Hayır, araç patlattı seni.
Ay, nasıl arabadan düştüm oğlum ben?
Arabadan düştün, arabadan. Dur.
Araba duruyordu ben indiğimde.
Dur dur, o, o bizi görmedi.
<laughs> Canın çok azdı ya.
Vallahi tebrik ederim.
Dur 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 dur. O bizi duymasın, şurada sen uyandırayım.
Ulan valla çok şerefli bir insansın lan. Allah.
Al sana bir tane de kit atayım. Bas onu.
Oy amcaoğlu, ileride çocuk ileride çocuklarımı anlatacağım.
Hiç gitmeyeceğin kalmaz.
Vallahi bak, ileride çocuklarımı anlatacağım ha.
<laughs>
Pompalı var. Abagi geldi.
otuz iki yaşındasın.
Daha evlenmedin mi?
Şimdi ben evliyim.
Evlisin.
He.
<clears throat>
Ee,
He, maşallah. Ee, çocuk yok ama.
var var çocuk da var ya.
He, maşallah. Allah
Kaç tane?
Ee, ben
bağışlasın.
Adam şurada.
bir buçuk.
<laughs> Yolda herhalde diğeri. O, bizimki adam öldürüyor.
Vurdum onu valla. Çocuk bir buçuk tane var.
Bunu da aldım.
Adamsın la, ben zaten güveniyordum sana ya. Sen öyle şeyler yapacaksın inanıyordum ben. Biri yolda, bir tanesi de üç yaşında.
Maşallah.
Allah
Allah bağışlasın.
Allah
bağışlasın.
Aynen.
bağışlasın.
Allah razı olsun. Birini tam sayıyoruz, biri daha yarım yani.
Aga be ben de bendensin sandım.
<laughs> Yarım.
Evde kalmış.
Allah yo yo.
Sen git de çocuğunu...
Evde kalmış diye dalga geçecektim seninle Rohan.
Yok yok la, evde kalmadım la. Yamadım kendimi birine.
<laughs>
<laughs> Adama bak ya.
Allah. Bana herkes diyordu seni kimse almaz diyordu. Ben dedim bir enayi bulurum. Allah razı olsun. Valla benim karı beni almasaydı kimse almazdı. Evde kalmıştım.
Ana, karı duymasın bunu ha.
Oyundan çıkınca bakayım bakayım.
He?
Kadın duymasın bunları.
Yo ya, benim karı bana bir şey demez ki.
Gebertir onu.
Ben ona şey yaptım. Ben onunla anlaşma yaptık ya.
Derisini yüzer.
Ben bir tane daha bir tane de Suriyeli alacağım.
Bot var orada.
Ay.
O da bunu kabul mü etti?
Ha? Ya ben onun iyiliği için düşünüyorum ya. Şimdi evde çok yoruluyor. Çocuklara falan bakıyor. Bulaşık, çamaşır. Hani yardım etsin yani, anladın mı?
Bir botsa bize salsanız.
Yardım etsin diye.
Adam üç haftada oyunun içinden geçmiş.
Aşkım ben bayıldım şu an bu fikre. Böyle bir düşünceye sahip bir insan olsa tamamdır.
Ama mantıklı değil mi
Direkt
Aynen.
yani?
evleneceğim.
Ben de katılıyorum.
Direkt evleneceğim. Baya mantıklı.
Botu ben alabilir miyim?
Al al al.
Anam.
Ana!
Rohan.
La la buraya bir şeyler gelmiş la.
Rohan botları da salmıyor bize.
La buraya bir şeyler gelmiş.
Hayır.
La teleferik var la burada.
Ne gel?
Ana teleferik gelmiş la buraya.
Ay bu ilk kez görüyor.
La vallahi ben bunu ilk kez görüyorum la.
<laughs>
Gelin la gelin la, ben bunu Antalya'da bindiydim la, yüz elli lira verdiydim. Gelin oyunda bedava anasını satayım.
<laughs>
Gel gel. <laughs>
Antalya'da binmiş adam ha.
Hani nerede? Neredesin?
Ha burada. Gel gidelim bakayım şu teleferik neymiş, ben de merak ettim.
Geleceğiniz mi? Gelin gelin.
Tatile mi gittin Rohan oraya?
Ne?
Hanım alıp tatile mi gittin? Balayıya mı gittin oraya?
La yok ne ne ne, ta, ne tatili ya? Ne tatili? Çalışmaya gittik Antalya'ya.
Ne?
Otele gittim. Otelde bu...
Ha, yine çalışmak.
He ben ya, ben yazın gidiyorum otelde bulaşıkçılık yapıyorum. Kışın geliyorum burada pavyonda bulaşıkçılık yapıyorum.
He.
Neydi benim mesleğim la amcaoğlu?
<laughs>
Bir numara benim meslek neydi?
Stewart.
Steward'lık he.
Stewart'sın sen, Stewart.
Steward. He. Bundan sonra bulaşıkçı deyince millet bana fakir diye anasını satayım.
<laughs>
Bundan sonra Steward'ım diyeceğim. Düşünsün dursun şerefsizler. <laughs> Ne ne işin ne diye de Steward'ım ben anasını satayım.
Stewart'sın sen.
Steward'ım ben.
O da iyiymiş.
A, amcaoğlu şu donu versene bir la.
Aynen.
Ben bir de bak bakayım.
Bayağı havalı geliyor kulağıma.
Valla çok kulağa.
Tam donu mu?
He donu ver, donu ver. Ben sana bak bu üstüne kıyafet tek attım bak bunu bunu tek attım bak, gördün
Bakıp bakıp geri vereceğim.
Nereye gideceğiz?
mü?
Hangisini?
Gördün mü? Bak üstümdeki ne?
Şunu mu? Üstündekini. Hangi sandıktan bunu çıkarttık?
Ay bu nasıl bir şey?
Ama bak dar ama dar geldi gördün mü? Pantolon düğmeler kapanmıyor anasını satayım.
Ay
Zorla
<laughs>
böbrek.
girmeye çalışmışım içine anasını satayım. Donu versene bir donu.
Çok merak ettim setini he.
Ah.
E sen ha bak.
E ben yokum ki orada.
Ay göbeği şişmiş bunun.
Yok musun?
Kabızlık mı var sende?
Kabızlık yok.
<laughs>
Normal düzenli çıkıyorum tuvalete.
Ha, kabız olmuş gibi duruyor.
Oğlum benim
<laughs> Kabız olmuş gibisin.
Oğlum bu kıyafet sende böyle göründü. Ben he bak tamam bak böyle daha güzel oldu. Dur bakayım.
Sen kadar dalga geçmeyin çocukla yazık.
Dur ben de şunu giyeyim de.
Oy. La oğlum benim şeyde
Çıplak kalmayayım.
Kız botların üstündeki kıyafeti çıkarmış.
P U B G yazıyor.
Ya.
Ana amcaoğlu o ne güzel la pa palyaço gibi.
Hı hı.
Bu palyaço seti zaten.
Valla onu versene.
Acımasız palyaço.
O, onu ver kanka bana.
Aha, bu oyunun sonunda şey de isteyecek bu. Donumu da ver, donunu da ver.
Yo yo oyun, oyun sonu.
Güzel miydi?
Kesin.
Ha bak.
E biz nasıl çıkacağız yukarı?
Ha burada.
Niye buraya geldik?
Ne bileyim ya hep bu şeyin Rocco'nun aklına uyduk. Bir numara yok mu?
Ya var ya
Ay vallahi ben gidiyorum. Burada ne işim var?
Bahar.
Gelin la gelin araba buluruz şuradan çıkarız gelin.
Ben Erencil oynamıyorum aylardır. Bizi soktun.
Ara, a, a, araba bulalım araba bulalım. La Eracıl güzel la.
Erangel'da sert oyuncular gelir. Bizim adam haritayı tavaf ediyor.
Maşallah bu öyle.
Baksana geldiğimiz yer. Ben ilk defa geliyorum ha buraya.
Ya ben ben ben, ben her oyun gelirim bu Gameski'ye yani. Gameski benim evim. Bura benim yuvam.
Burası mı?
<laughs>
He ben burada her köşe her deliği bilirim yani.
Uzun bir zamandan sonra bir şey Erangel yapalım dedik de.
Hmm.
He.
Evet. Çok iyi oldu.
Ama bak e,
Muhteşem oldu.
ama bak ben hep buradan geliyordum bak teleferiği hiç görmediydim ha. Vallahi çok sevindim teleferik olmasına. O dağa tırmanırken zorlanıyordum, iyi olmuş.
Antalya'ya gidip de artık yüz elli lira vermene gerek kalmadı ha. Buraya
Ya
<laughs>
gel.
çok para ya. O, o önceden yüz elli idi yani.
Araç var mı?
<laughs>
Ya önceden yüz elli şimdi
Araç var mı?
Trafiği de bir kere sen bin.
Araç.
dört yüz elli olmuştur o.
Sonra hanıma söyle. Hanım da bir telefon alsın eline.
He.
Bir tur da binsin. <laughs>
Aa ben işte burada buldum la küçük arabadan buldum bak. Ben bir kişi alır götürürüm ha.
Ankara'da kirada zor olmuyor mu ya?
Ne?
Stewardlık yapıp. Ankara'da diyorum kirada zor olmuyor mu diyorum.
Beni de götür.
Hem stewardlık
Yo biz
Ha, araç
yapıp
yo la biz gecekonduda yaşıyoruz.
bulup geleceğim.
kiralar kira mı ev sizin mi?
O da iyi.
Yo yo kira da değil benim ev bizim de değil. Biz dedem yapmış zamanda öyle bir boş arsa bulmuş. Hiç tapu mapı yok.
Allah razı olsun.
Böyle
Aman onu bulamayan da var.
Bak
Şükret.
yani arada bir kepçeler geliyor evi yıkmaya, biz taşlıyoruz.
bacağım.
<laughs>
<laughs>
Gelince haber et, biz de geleceğiz yardıma.
Gönderiyoruz yani. Geçen
<laughs>
Zor ya vallahi.
geldi kepçe valla o şey camlarını kırdık valla. Ya insan evi yıkılır mı ya?
Allah yardım etsin. Havai fişek atın, havai fişek onlara. <laughs> YouTube'da mı şeyde bir yerde görmüştüm ben onu.
He bak mantıklı değil mi? Aynen bak mantıklı mantıklı ama pahalı havai fişek amcaoğlu.
TikTok'ta gördüm herhalde. Sen koskoca steward'sın ya, dokunmaz.
Ona bile paramız yok.
Benim meslek neydi la?
Steward, steward.
Site var oğlum, onu ben bir yere yazmam lazım lan. Akşam gidince bizim diğer bulaşıcılara söyleyeyim anasını satayım.
Mesaj,
Oğlum biz site vurmuşuz la diyeyim.
mesaj olarak atarım ben sana.
Ha. Ne, ben seni ekleyeyim oyun sonu Roço.
Oyun sonu ekle beni.
Tamam.
Tamam. Ama durmadan istek atacaksan ekleme ha.
Ben...
Ben arkadaşlarla falan giriyorum.
Yo la arada bir boş boş boşlarken oynarız la.
Bahar geleyim mi seni almaya? O sen benim kankamı neden bıraktın orada?
Bahar'ı da mı? Aa, öldük öldük biz.
Ana. Oğlum ne oluyor lan? Oğlum buggy hortladı lan.
Bak ya ne oldu lan?
Rocco sen bunu biliyor musun?
Adam üfledi mi?
Rocco sen bunu biliyor musun?
Okudu mu üfledi mi?
Hı?
Rocco.
Hangisini?
Sen burada arabaya desen vermeyi biliyor musun?
Bende var desen dur yapayım.
O nasıl oluyor mu?
Yap bir. Oo bu kartal deseni.
Güzel mi bu?
Ama etrafına dönmeden yaptın.
Bu?
Oo bu da ayı deseni. Etrafına dönmeden yaptın amcaoğlu.
Nasıl etrafından dönmeden?
Etrafına dönüp bir şey yapmıyor muyum? Mesela bak şöyle. Önce bir önce etrafında böyle bu hızlı koşuyla böyle koşacaksın.
Hı.
Sonra böyle eline sis bombesini alacağım bak. Bak.
O dedi ama bu arkadaşına hesabı sana verdi.
Bak. Bak.
İyi de oynamıyorsun herhalde.
Bekle orada. Bekle orada.
Arabaya sisledi bir şeyler yaptı.
Aa bak.
Ananı avradını. Bir daha yapsana mı?
Sen bunu böyle yapmadın mı? E, is, is bombam yok ya.
Yok.
İs bombası varsa yapayım.
<laughs>
Al al al. İs, is bombası senin kulun köpeğin olsun.
Ver.
Kopen olsun. <laughs>
Ama şey yapalım bak.
Adam
Amcaoğlu bu arabayı yaptık. Başka araba bulursak onu şey yapalım. Bu küçük iki kişilik var ya pezevenk arabası.
he.
E onlardan bulalım, onlardan yapalım.
Cooper.
Gel.
Ya ben ben süreyim mi? Ben süreyim. Sal. Sal ben süreyim.
Ha sen sür amcaoğlu.
Sal.
Ne arabası ne arabası Rohan?
Adam sis bombasıyla ara- araç deseni yaptıran oyunda ne bug'lar varmış. üç haftadır oynayan adam yapıyor, ben yapamıyorum.
Ya bu ya ben şey izliyorum ya. Bu YouTube YouTube yok mu? YouTube'dan videoları izliyorum, öğreniyorum yani.
<laughs> Neyden izliyorsun?
YouTube.
Marked a vehicle.
YouTube.
<laughs>
E bak buna da yaparım amcaoğlu.
<laughs>
Buna da yaparım.
Üstü açığa mı?
Ee.
Yo bu güzel bu. Ona yapma onu.
Tamam.
Bu iyi.
Ay şey yap amcaoğlu, bu küçük arabalar var ya, küçük arabalar.
Hı, hı. Ben sen oyun sonu ekleyeyim de onlara bana da öğret ya.
E, basit basit.
Benim bir arkadaşım var. iki yüz doksan destansısı var.
Ehe.
Hava atıp duruyor.
Vay pezevenk vay.
Onda yok bu araba.
iki yüz doksandan destansı ne la?
Kırmızı öğe var ya.
O zaman bize de söyle.
Bak ben söyleyeyim, bu herkes yapıyor ki bunu.
Nasıl yapıldığını söylemiyor ki.
Alana alana bir gidelim.
Ya telefona bir tane program yüklüyorsun.
Almışsın yanına Oğuz'u.
Yo telefona bir tane program yüklüyorsun.
Kadınız diye dışladınız hemen bizi.
Düşman görüldü.
Bırak ya.
Bot gidiyor şurada.
Vurun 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 vurun. O değil, o adammış lan. Adam o adam. Nasıl vurdum ama.
Bu adam dün başladım diyor ama.
La beni nereden kurşunladılar?
Oo.
Karşıdan kurşunladılar beni herhalde.
Karşıda.
Ana ağzım burnumu kırdılar. İyi ki arkadaşını vurduk ya.
Smoke var mı?
Ya is bombası bir tane var da araba yapacağım ben onu.
Bahar bir smoke varsa atsana bize.
Geleyim mi size kaldırmaya mı oynayayım?
Yok.
Yo biz döveriz onu ya.
Çıkar dışarı buradan.
Biz onun ağzını burnunu kırarız ya.
İnanıyorum sana.
Sür sür amcaoğlu sür sür sür.
Susturucuyla atıyor ya.
Sür sür kurban. Lan.
<laughs>
Bu nereden atıyor ya? Ha burada burada.
Ya nerede nerede?
Aga be.
Ana! Oradaymış la. Ya bir bunu bir vur la. İki numara bunun bir ağzını burnunu kır la. Bak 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 burada bak bak bak. Sen üç numara sen bize şeye git.
Bir var.
Kalbe git kalbe.
Kaldırmadayım, sizi bekliyorum.
E, iki
Bekliyorum
Çağrı
numara ne bak
bekliyorum.
kulesinde ha.
iki numara ne bakıyorsun?
Aga be.
Ya bu adam nasıl?
Adam susturucuyu almış.
Oğlum adam sana sütüm haram olsun inşallah.
Silah sesi bile gelmiyor.
Herkül gibi yedi. <laughs> Herkül gibi yedi sizi vallahi da.
Ya iki numara sen de orada bekledin valla, ölmeyi bekledin ya. Sıranı bekledin sanki ya.
O bize mecbur gelecek. Burada bekleyeceğim bunu.
Ben gidiyorum oraya ya. Ben oraya gideceğim, tepesine ineceğim. O bebe beni sinir etti ya. Ana bir de şey yaptı la, sumsuk attı la.
Ana yumrukluyor bir de.
Sumsuk attı bir de la.
Pislik.
Onun arabası da yok şimdi. Nasıl gelecek o buraya?
Ha koşuyor.
Ben araç alıp geliyorum size doğru.
Aa top oldu top oldu.
Adamını bitirdiniz mi siz onu?
Bitirdik.
He la biz keşke biz de yumruklasaydık la.
Büyük ihtimal kaldırmaya gelecek.
Yo geriye gitti o.
Vallahi yok kaldırmaya gitmedi. Vallahi o arabanın burada arabanın oradaki şeye gitti. Kutuya gitti.
Bir araç bulak da biz alandan loot falan yapak.
Geliyorum geliyorum. Alacağım sizi.
Burada da çok eksi yiyor muyuz ya?
Kuzu bekle.
La bilmiyorum baba.
Eksi veriyor mu?
La benim is bombamı da aldılar la.
Aa, nasıl oldu Bahar o?
Bahar.
Arabayı al kanka.
Bahar hayır, arabayla ezdi.
Nasıl izle arabayla?
Aga be. Yediler aşk kutumun başını. Tamam canım.
Vurdum onu.
Ana yumruk yumruk yumruk.
Helalsin.
Sumsuk atıyorum.
Tamam canım.
Atayım mı? O sana sumsuk attığı için atıyorum abi. Ben normalde insanlara sumsuk atmam.
At at at.
Aa, tabii. Hak etti o, hak etti.
At at.
Hak etti değil mi? Vallahi attım ben valla.
Evet.
Ben normalde vallahi kimseye sumsuk atmam.
Şu lootlarımızı geri alak ya. Bota öldük ya.
Ana şu meşhur kıyafetin bu muydu senin?
He buna buna ayıp sandıkla tek attım ben.
<laughs>
Ayıp sandık ne ya? Ayıp sandık.
He şey
Hayır sandık ne?
<laughs>
la şey var ya klasik klasik.
M, M dördümü de almış. Onunla da ayıp sandık mı?
E işte adı ayıp değil klasik işte.
Şimdi. Hadi hadi gidelim. Aracı bir alsın.
Dur dur. Bence gitmeyin valla, araba hepimiz binersek bu valla bu kırmızı şey bizi ağzımızı burnumuzu kırar ha.
İs bombasıyla nasıl yapıyorduk? Etrafında dolaşıyorduk.
Bak şöyle. Yapayım mı? İki tane var.
Koşuyorduk.
İki tane var. Gel gel alana girem de alana girem de öyle yaparız ya gelin.
Yap bakayım.
Yapsana bir. Ha tamam.
Gel gel alana girem de öyle yapalım. Valla vururlar ağzımızı burnumuzu kırarlar ya.
Tamam tamam.
Ahmet. Adam sis bombasıyla arabanın etrafından geziyor. Arabayı desen şey yapıyor ya. Bu nasıl oluyor lan?
Ana
Ana!
Aa.
sen aracı bırak bırak sen aracı keşke bize bıraksaydın.
Ana! Ana! Niye öyle oldu?
Top, top, top olan yok mu?
Dur.
Top, top olan var mı?
Bombe, bombe var dur, bombe var dur dur bombeyle düzeltirim dur.
Bakayım. Ha var bende.
Aa, onunla bir
Dur bir tane ben attım, bombeyle
Hii, git
tane çarp buna düzelsin.
düzelir.
dönmem lazım. Dur.
Ana olmadı la.
Onu bana at da ben şu arabayı düzelteyim ya.
Düzelmiyor düzelmiyor.
Ha?
Ha, bende şey var. Ben de, dur şu ben şunu alayım da. Aa bu ne olmadı? Heh. Ulan topa da mazot koymuşlar la.
<laughs> Patlatayım mı? Keseyim mi topunu?
Ya yapma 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 Allah aşkına kurbanın olurum yapma ya.
<laughs> Keseyim mi topunu?
Ben size şey yapacağım. Bak destek yardım çağırmaya gidiyorum ben size.
Düzelttim arabayı.
Düzelttin mi amcaoğlu? Helal lan.
Tamam hayır ben daha gelirken.
Düzelttim.
Helal lan vallahi sana sana güveniyorduk zaten amcaoğlu.
Düzelttim de araba var ya. Arabanın canı yarıya indi.
Dört numara canın gidiyor. Git dön.
Tuğba aldım seni.
Vallahi ana vallahi iki, de, iki tane kalmış la.
Kit mi? Marketten falan alırız ya.
Ee, burada bakkal nerede var?
Demek sen üç hafta oldu. Yol üstünde Poçinki de var bir tek şu an.
üç hafta oldu la başlayalı.
Gel.
Lan nasıl bu üç? Ben iki üç yıldır oynuyorum. Seni kadar iyi oynamıyorum.
E ben önceden Counter oynuyordum.
Pusu pusu duruyor. Ne oynuyordu?
Counter mı?
Ga- Counter.
<laughs> Counter oynuyormuş.
<laughs>
Arabayı saldım ben biraz sargı basayım.
O çocukla bir de oynayalım ya. Sevdim bunu.
Vallahi ben de sizi sevdim ha. Ben Counter oynuyordum ya önceden, ondan iyi oynuyorum yani.
O mesaisi mesaim başlıyor dedi.
Yo saat gece on ikide
Ne zaman
Saat kaç oldu?
on ikide daha
başlıyor?
on ikide mi?
pavyon yeni açıldı.
<laughs>
Şimdi müşteriler biraz içsin. Benim gibi böyle şey. Neydi la benim mesleğimin adı? Steeler mıydı?
Stewart, Stewart, Stewart.
Steeler, Steeler. O ne la kedi gibi, Sylvester kedisi gibi.
Aha, yakıt bitti.
Aa, benzin de bitti.
Aa mazot bitti.
Mük.
Al al sen şu topunu al, ben hızlı koşmayla gideyim gel. Tuğba.
No no ileride bagi var.
Aa burada buggy var.
Al.
Buggy var, ben top alayım ha. Bana bir çaksanıza ya.
Alanda güzel vuruyor.
Hazır mısın?
He, hazırım hazırım. Çak.
<laughs> Vurdum totişine tekmeyi.
Al sen de şu, şu topu al, şu topu al sen de gel.
Ay şey bagi ile gideceğim. Bagi ile. Ben topu sevmiyorum. Çıkınca baga giriyor.
Lan ben geri geliyorum.
Gel o zaman bana da vur bir tane. Rohan'a bak. <laughs> Ucunu havaya doğru kaldır, tamam mı?
Ya öyle aynı aynı şekilde atma la.
Vururken.
Şey var.
Sağ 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 yap, sağ yap, tamam. Ucunu havaya kaldır.
Anam.
altı x isteyen var mı? altı ile üç değiştirebilirim.
Bende altı var. Bir numara senin arkada dua mı ediyorlar la? Ses geliyor.
Benim arkamda neler yapıyor?
<laughs>
Küçük ufaklık. Adam D P ile nasıl sprey atıyor bak. Kontrol yüklemeye çalışıyor kendine.
Oynayın oynayın buraya oynayın.
Tepedeler mi?
He. Yani yarım.
Adam adam yere yattı he he diyor.
Vallahi seni vuracaklar, ben sana söyleyeyim ha.
Aa gördüm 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 gördüm. Yattı yere.
Bir numara inşallah seni vururlar.
Şurada.
Bir daha baygın.
Helal lan. Helal amcaoğluma. Bunun bir şey almam lazım.
Abi iki kaldı son.
Hayır.
Nine nine nine.
Nine ne lan?
İki kişi. Hayır demek hayır. <laughs>
Oğlum sen de valla her şeyi biliyorsun ha.
Sen Stewart'sın, unutma. Bir bomban varsa bak en son işaret attığım yere at.
Ben istiyorum. İyi bir Stever.
İki kişi, biri baygın. Güzel temizlik yapar. Vurursun onları sen.
Çıkarmıyor.
Sağına geç.
Aa, son anda fark ettim.
Marked a location.
Aa çıktı adam.
Soldan bir daha geliyor.
Helal. İki şuradan geliyor.
Abi adam, bu adam üç haftadır
Ay!
Helal be.
oynuyorsa bu oyunu
Ay!
Sen üç haftadır
ben
Nasıl vurdum lan?
oynadığına emin misin?
silmeye gidiyorum. Ben
Ağzını burnunu kırdım
Rohan
silmeye gidiyorum bu oyunu.
hepsini.
bana gelmen lazım.
Aa dur dur ben seni alayım bir dakika.
Gel gel.
Dur bacım. Nasıl vurdum ama? E, nasıl oynadım ama?
E, sen üç hafta oynadığına emin misin?
Ağzı... Ben önce Counter oynuyordum.
Sen de bizi... Yok ya sen de bizi kandırıyorsun ha.
Lan niye kandırayım, ben Counter oynuyordum önceden ya. Sen bana bana bulursan bir tane is bombası ver ya. Oğlum adam bir vs beş falan yazmış ismi. Benden bir v üç yediler la.
Gel atıyorum sana yanıma gel. Atıyorum burada. Sis bombası iki tane.
Sen direkt benim üstüme at is, bom is bombasını benim üzerime at.
Ne?
At at is bombasını benim üstüme at. Üstüme at, kafama at. Hile yapacağım, hile yapacağım, kafama at.
Üstüne mi atayım?
He ha at at çabuk çabuk is bombasını at. yirmi altı saniye var çabuk.
Ay dur.
At çabuk at.
Tamam la dur heyecanlandırma beni.
At at bırak. Bırak bırak.
Kafana atıyorum dur.
At at kafama at. Nerede is bombası? Heh.
Ay hiçbirinde de şey yok.
Bak is bombası bug'ı yaptım gördün mü? Bunun için senin atman lazım is bombasını bana. Bak gel. Gel gel. Bak bak. Bak bak.
Ha. Ne sandıklardan mı aldın ne yaptın?
He. Aynen sandıklardan aldım.
Allah seni.
Adam firavun çekti sandıklardan mı aldı?
Bir, varsa bir tane daha is bombası ver. Varsa bir tane daha is bombası ver, bu arabayı döndüreyim. Ama gel gel binmeyin boş ver.
Yok yok geç geç alana gir.
Öleceğiz vallahi.
Bir tane bile adam öldürmedim ha.
Ben inanıyorum sen iyi oynuyorsun ya.
Aha önümüzde de.
Bu kurban olayım vurmayın bizi. Önümüzde adam var.
Aa yanımızda biri var.
Tamam ben herhalde gideceğim.
Ana beni vurdular.
Büyük hissettim.
Adam Stewart değil de sanki pavyon sahibi gibi lan, setlere bak.
Steward'ım ben, Stewart.
Stewart değilsin kanka sen, bence o pavyonun sahibisin.
Yo lan.
<laughs>
İyi bir Stewart.
Valla dalga geçiyor sanki bizimle.
Arkadaşın hesabı sağlammış ama ha.
Yo la yo yo vallahi baksana silah kaplamalarım yok. Görmedin desenlerimi.
Gördüm gördüm. Kendi kaskına bak. <laughs>
Geçti. Adam burada önümde.
Onu da mı sis bombasıyla almış?
Ay. Soytarıya bak, beni vuracaktı lan. Ben Steward'ım diyorum.
Yancı olarak geziyorum şu anda yanında.
Gel gel ben Steward'ım gel.
Steward'ım diyordu. Gel gel. Sağdaki adam ne oldu?
O, o onu vurdular ya, ağzını burnunu kırdılar onu ya. Evet, son bir tane bir tane kalmış gel.
Hı hı.
O karşıki dağda yatıyor bence o.
<clears throat> Yarın gece saat böyle üç, üç gibi falan Ankara'dan geçmiş olurum ben.
Allah Allah, Ankara'da iş yapacaksın. Gel la pavyona, param varsa beş milyar koy cebine de pavyona gel.
beş milyar mı?
Aa,
Aha öldünüz.
Ana beni karı vurdu la.
hayır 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 hayır. hayır. Cover mısın?
Kavurum kavurum çabuk ama koşman lazım.
Son adam oynayabilir.
Geliyorum geliyorum bekle.
Bomba atarsa kanka vurur.
Koş koş kurban olayım koş beni.
Dur dur sakin ol dur.
Al, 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 al beni kaldır, onun ağzını burnunu kırayım.
Hii, sıçacak ağzımıza.
Onun ağzını burnunu kırayım. Bomba atarsa vallahi üzülürüm la.
Geldi.
Geldi.
Gel, gelmedi gelmedi kaldır.
Thank you.
Yandım yandım. Ana.
Hadi bakalım hadi hadi vurdum.
Aldı vallahi.
Ağzına burnuna vurdum oğlum vallahi.
Helal lan sana.
Helal.
Vallahi.
Ağzına burnuna vurdum.
<laughs>
Eline sağlık lan Stewart.
Vurdum kırbaçı vurdum kırbaçı.
Number one.
<laughs>
Helal lan.
<clears throat>
Helal lan vallahi ne oynadım lan.
We are number one.
Vallahi vurdum kırbaçı.
Adam Stewart'ım Stewart'ım dedi.
Allah sen. Ben senin K D'ne bakamadım ha.
Ben Stiffer'ım Stiffer.
Bunun K D'si kaçtı?
Bakmadım ki.
Stiffer'ım la bir geleyim mi la?
on leş almış.
Bir en sonunda davet atayım da geleyim la.
Tamam açacağım sana davet.
Hadi gel. Hadi geliyorum geliyorum. Bak size şeyde beğeni de parmaklıyorum ha. Ya adam <laughs> adamlar vallahi acayip tatlı adamlar da. Bu aralar vallahi harbiden iyi adamlara denk geliyoruz. Selamünaleyküm.
Adamın hesabına bak.
Oo, hoş geldin.
Ve aleykümselam, ve aleykümselam.
Anamcalı ne yapıyorsunuz la?
Adam adam
Kanka sen bu hesabı çalmadın değil mi?
Yo benim kendi hesabım.
adam Stewart'ım diyor.
Ben ben Stiffer'ım Stiffer.
Mumyası var adamın.
<laughs> Bir de bizimle dalga geçiyor ya.
Stiffer.
Stewart.
Ayıp.
Stiffer ne la?
Silahlara bak silahlara. Öf.
<laughs> Almadın değil mi bu
Ya Ya la çalmadım la, bu
Bitirmem
hesap?
benim kendi emek hesabımla para yatırdım böyle her ay elli lira elli lira yatıra yatıra yaptım bu hesabı.
Or buz diyarına bak, yedi seviye.
<laughs> Arkadaşlar <laughs> valla size troll yaptım ya, kusura bakmayın, YouTube Rohan kanalı.
İyi geceler Halil'ciğim. Valla ben güzel. Benim içim sızladı ya. Gece, gece konduda kalıyorum dedin ya.
Gerçekten mi?
Valla.
Ah lan dayı.
Kardeşim benim. Ya yola valla gecekonduda da kaldık. Eskiden yaşantımda gecekonduda yaşıyordum. Ama şimdi apartman dairesinde yaşıyorum. <laughs> Pavyonda pavyonda da çalışmıyorum. <laughs>
Sen YouTuber mısın?
Aynen he, YouTuber'ım kardeşlik.
Ha, şaşırdım.
Bizi, bizi mi çektin şimdi? YouTube videoya mı çektin?
He çekeceğim ama pek izlenmiyor ya.
İnşallah izlenir ya.
Niye izlenmiyor ya?
İnşallah.
Ben arkadaşlarıma falan söylerim seni.
Ya söyle la söyle. Şu anda on dört tane abonem var. İşte siz abone olursanız on beş, on altı, on yedi kişi olacak.
Söyleyeceğim. Bütün arkadaşlarıma söyleyeceğim.
YouTube'da ne? YouTube ismin ne?
Kanka böyle şey Rohan pubg yaz çıkar.
Çok iyi.
He, e,
Tamam.
Rohan.
pubg.
Rohan Pup, Pupki.
Rohan pubg.
Pupki.
Aynen.
Çok iyi. Hala dalga geçiyor bizimle.
<laughs> Valla memnun oldum sizde la, valla çok iyi takımdınız.
Fakir hesaptan arabalara görünce. Ya ben de diyorum bu adam
Teşekkür ederim. İyi oynuyorsun ama eline sağlık.
bu adam diyorum sis bombasıyla nasıl yapıyor bu şeyi?
Valla. <laughs> Valla cansınız.
Sandıktan mı aldın diyorum ben de.
Ay. Ama güzel valla, güzel eğlendim valla, sizle tanıştığıma memnun oldum. Oyun için teşekkür ederim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ben de memnun oldum.
Biz de teşekkür ederiz.
Eline sağlık.
Kendinize iyi bakın.
Eline sağlık.
Allah'a emanetsiniz. Bay bay.
Biz teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Sen de.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Çok tatlı takımdı ya. <laughs> Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videoların gelmesi için güzel de bir maç geçti. Kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olun. Ücretsiz bir şekilde like atın. Sizi kocaman öpüyorum. Bir de arkadaşlar Instagram'da takip etmiyorsunuz. Instagram Rohan Y T B. Hani orada da biraz yükselelim de böyle günlük vlog hayatlarına size sohbet muhabbet yapalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.